Ben e, iki bin on ikiliyim, e, on iki yaşındayım. Adım Ramazan Turgut. Bu mesleği seçmeseydiniz hangi mesleğe yön verirdiniz?
Ee, sağlık sektöründe bu mesleğe geçmeseydim ee, diş hekimliği ya da matematik öğretmenliği.
Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, merhabalar abla, ben Burak Birsin. iki bin on ikiliyim, on bir yaşındayım. Bu mesleği... Ya karıştırdım ya.
Olsun, sen şey yap.
Bu mesleğin zorlukları nelerdir?
Şimdi çocuklar, sadece ben size şunu söyleyeyim. Hani sadece bu meslek değil, her mesleğin zorluğu, kolaylığı var. Hani bu meslek çok zor, diğer meslek çok kolay diye bir şey yok. Önemli olan severek yapmak. Ee, ama bu meslekteki en büyük zorluk e, özellikle benim için hem serbest meslek her an denetlenilebilen hem de e, sorumlulukları çok fazla olan, yani sağlık sektörü olduğu için sorumlulukları çok fazla ama aynı zamanda da e, kişi diyaloglarının çok iyi olması gerekiyor.
Bize zaman
Hani insanları gerçekten sevmemiz lazım bu işi yapmak.
Ee, benim adım Yusuf. iki bin on üçlüyüm. yirmi dört Kasım öğretmenler Günü'nde doğdum. Ee, bu mesleğe ne zaman başladınız?
E, iki bin yılında başladım. İlk eczanemi de Baklan ilçesinde açtım. E, artık yirmi dördüncü yılımı bitiriyorum.
Bize vakit, vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, ben Emir Sevi- Seyit, iki bin on üçlüyüm. Haziran on ikisinde doğdum. Kendi isteğinizle mi eczaneci oldunuz yoksa ailenizin etkisiyle mi eczaneci, eczaneci oldunuz?
E, ailem bana müdahale etmedi. Benim bir e, doktor ablam vardı. Ben diş hekimliği tercih edecektim. O da üniversite daha önemli deyip e, Ege Üniversitesi eczacılık daha iyi deyip o şekilde yazmıştım. Nasip burası oldu.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben Mihran Umut, iki bin on üçlüyüm. Hangi, e, hangi okullardan mezun oldunuz?
Ben normal liseden mezun oldum. Öyle e, bizim zamanımızda Anadolu Fen Liseleri çok fazla revaçta değildi. Normal düz e, küçük bir ilçeden mezun oldum ben. Sonra da Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesini bitirdim.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkürler.
İsmim de Elif Karateke. Bu arada.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.